Günaydın.
Günaydın.
Neredeyiz?
Bugün Belçika'dayız. Çikolatanın diyarında, waffle'ın diyarındayız.
Evet, gerçekten umarım böyle yeme zevkine doyabileceğimiz, aynı zamanda sanatsal olarak ve kültürel olarak da çok şey katacağımız bir gezi olur.
Burada hormonları <laughs> coşturup coşturup ayrılırız muhtemelen.
<laughs> Evet, sabah uyandık. Otelimiz buraya 5 dakika mesafedeydi. Yürüyerek çıktık ve sokakları keşfederek buraya geldik. Ben gerçekten çok beğendim. Çok sessiz sakin, yani saatinden dolayı da olabilir çünkü şu an saat daha saat 8.30 falan. Ama sokakların gerçekten yapısı vesaire çok iyi.
Evet.
Ve şu anda bu Aziz Savo Katedrali'nin ve Çan Kulesi'nin olduğu meydana geldik. Arkamızda Aziz Savo Katedrali var. Önümüzde Çan Kulesi var. Böyle çok kısa bunların tarihiyle ve önemiyle ilgili biraz bahsedelim. Evet, şu anda çanlar.
Çan Kulesi'nde çanlar bizim için çalıyor şu anda.
<laughs> Evet. Aziz Savo Katedrali 9. yüzyılda yapılmaya başlamış ve Gent'in en büyük katedrali. Burası böyle şehrin koruyucusu olarak aslında ifade ediliyor ve dini anlamda da sanatsal anlamda da çok fazla öneme sahip. 9. yüzyılda başlıyor ama gotik mimariyle tekrardan böyle hani yapılanması 13. yüzyılda ve 16. yüzyılda devam ediyor aslında. En sonunda bu gotik mimariyle son halini alması 16. yüzyıl diye düşünebiliriz. Daha henüz içine girmedik ama aşırı büyük gözüküyor ve hani biz alanını dolaştık, böyle çevresini dolaştık. Bayağı bir yürüdük yani. Dışarıdan hani gotik mimarinin zaten hani eserlerini hep beğenmiş olduğum için gayet güzel gözüküyor. Aziz Savo Katedrali ile ilgili bunları söyleyebiliriz.
Evet, yani şehir gerçekten gotik mimari eserlerin hani böyle Harry Potter filminde ki o şatonun böyle sürekli önünüze çıktığını düşünün. Gerçekten o tarz şatolar çok fazla var. Aslında şato olarak geçmiyor burada, kaleler olarak geçiyor. Bu kaleler de şehri zaman zaman işte korumak, bazı zamanlar üretim atölyeleri olarak kullanılmış ya da zindan olarak kullanılmış. Gittiğimiz zamanlarda da bunlardan detaylı olarak bahsetmeye çalışacağız. Hemen arkamda da gördüğünüz aslında Çan Kulesi yer alıyor. Bu Çan Kulesi de 91 metre yüksekliğe sahip. En yüksek kulelerden bir tanesi. Çan Kulesi'nin üstünde böyle şu an gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama bir tane Ejderha heykeli var. Bu ejderhanın şehri koruduğuna inanılıyor. Bu şekilde bir inanış var. Ayrıca şu anda yine duyuyor musunuz bilmiyorum ama az önce Çan Kulesi'nden gelen bir melodik ses vardı. Bu ses zamanla Çan Kulesi'nin içerisindeki çanlara eklemeler yapılarak oluşturulmuş. Yani sadece normal bir dın dın sesinden yerine bir müzikal aslında yaratılmış. Bu da şehir içerisinde böyle saat başlarında güzel bir müzik dinletisi gibi bir ortam sunuyor diyebilirim. Ziyaretinize başladığınızda şehrin gözde simgelerinden Aziz Bavon Katedrali'ne ve Çan Kulesi'ne gelebilirsiniz. Gent sokaklarında gezerken biraz da Gent hakkında bilgiler verelim. Gent, Belçika'nın ikinci büyük kenti olarak geçiyor. Burada çok fazla Türk de var. Hatta Dompart ya da Damport tam hatırlamıyorum ama o bölgede de çok fazla Türk işletmesi var. Yani 10 işletmeden 6'sı Türklere ait diyebiliriz. Türk markalarını görüyorsunuz. Türkçe tabelalar görüyorsunuz. Bu da 1964 yılında Belçika'nın işçi alımı ile birlikte Türkiye'den çok fazla sayıda işçi bu tarafa gelmiş ve kalıcı olarak da göç etmiş. Hatta söylenenlere göre Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinden bir kişi buraya gelmiş ve burayı çok beğenmiş. Tabii çalışmaya başlamış. Sonrasında da tekrar memleketine geri döndüğünde oradaki insanlara buraya gelmelerini istemiş, davet etmiş. Ve bu sayede belli bir bölge Türk mahallesi olarak geçiyormuş. Emirdağlıların burada çok fazla bulunduğunu söyleyebiliriz. Şu ana kadar hiç karşılaşmadık tabii herhangi bir Türk'le ama ya da belki de görüyoruz ama anlamıyoruz. Bu da böyle bir bilgi. Şehrin içerisinde gezerken bu tür topları böyle görmeniz çok olasıymış. Bu top 15. yüzyılda 1. Maximilian tarafından kullanılmış ve savaş bittikten sonra da hemen nehrin kenarında yer alıyor burası. Savaş bittikten sonra da bu topa dokunulmamış. Bu şekilde bir açık hava müzesi gibi bir sergilenmeye devam ediyor.
Şimdi Gravensteen Kalesi'ne geldik. Bu kale tarihte çok büyük bir öneme sahip. Neden diyeceksiniz? Bu kale hiçbir zaman kuşatılamamış. Yani korunması en başarılı olan kalelerden bir tanesi olarak diyebiliriz. Burası aynı zamanda da bir müze. Şu anda ziyarete açık. Giriş için 13 euro bir bilet parası var. İçeride yine aynı şekilde sesli guide size eşlik ediyor. Bu şekilde de kalenin hem tarihini hem de gezdiğiniz yerlerin ne anlama geldiğini anlayabiliyorsunuz. Bu kale ilk defa 1949 yılında bira fiyatlarına gelen vergilerden dolayı bir grup genç üniversiteli tarafından kuşatılmış ve uzun sürede geri alınamamış polisler tarafından. Bu kale dönem dönem çeşitli amaçlara ev sahipliği yapmış. Örneğin darphane olarak kullanılmış, kumaş fabrikası, pamuk üretimi için aynı zamanda kullanılmış. Yine işkence yeri olarak kullanılmış ve aynı zamanda tabii ki hapishanede olarak kullanılmaya devam etmiş. Yavaş yavaş öğlen olmaya başladı. Biz de acıktık. Tabii Belçika'ya gelmişken ne yapılır?
Çikolata ve waffle.
<laughs> Ve waffle.
<laughs>
İşte o yüzden de biz de bir waffle'cıya oturduk. İki tane waffle aldık. Bir tanesi dark chocolate.
Diğeri de milk chocolate. Üzerinde cherry var. Yani vişne. Nasıl?
Çikolatanın tadı çok güzel. Yani bunu Türkiye'de yediğim ya da herhangi bir yerden aldığım çikolatayla karşılaştıramam. Gerçekten çok güzel.
Ben de hamurunu beğendim.
Hamur güzel. Şey böyle. Yani normal bizim kornette yediğimiz dondurmanın tadına benziyor. İşte o hamurun tadına benziyor ama yani bu bambaşka. Türkiye'de bundan sonra waffle yemeyebilirim. Çok iyi.
Bu arada buranın adı Valentino Chocolate. Tam meydanda bulunuyor. Castle'ın hemen ilerisinde kalmış oluyor yani.
Aynen. Gravensteen Kalesi'nin hemen arka tarafında kalıyor. Gezebilirsiniz bence. Fiyatları da yaklaşık 6 euro. Yani şu aldığım şey toplam 2 kişi 13 euro ödedik. Gayet uygun bence.
Üzerindeki meyveden vesaire ekstra alıyorlar. Normal bir waffle yemek istediğinizde onun fiyatı 4.95 euro yani.
Afiyet olsun.
Neler aldım böyle?
Bir tane regular patates olarak söyledim ve regular olarak veriyorlar yani. Yanında da sos seçiyorsunuz ve seçtiğiniz sosa göre fiyatı değişiyor. Ben Belçika ketçabı ve Belçika mayonezi aldım. Bakalım nasıl olacak.
Lezzetli görünüyor. Bir tat bakalım.
Çok iyi.
Mayonez çok iyi. Evet, biz şu anda neredeyiz bu arada? Gent'i bıraktık.
Brüksel'e geldik.
Bizden hızlısı mezarda. Evet, madem Belçika'ya geldik, her gördüğüm waffle'cıda durup waffle yemek tabii ki zorundayım. Çilekli bir waffle aldık. Fiyatı 10 euroydu. Yani tadı güzel. En azından meyvesi taze. Şu anda kibarlık yapamayacağım. Burası 1867'den beri hayatına devam eden bir dükkan. Gaufrier diye bir adı var. Bunun tadı Gent'te yediğimizden daha güzel. İçi daha dolu hamurun. Daha tatlı. Güzel. Demek ki her dükkanda waffle yenmezmiş. Burada denemenizi tercih ederim.
Patatesimizi yedik, üzerine waffle'ımızı yedik. Sonrasında dedik ki bir meydana doğru yola çıkalım. Hemen böyle sağımızda çöp kutusu gibi <laughs> gözüken bir yer vardı. Baktım kağıtlar basılıyor. Böyle gazete yapmışlar. Gazetenin üzerine de fotoğrafımızı çekip onu böyle bir formata dönüştürüyorlar. Dedik ki yapalım, neden olmasın, burada da bir anımız kalmış olsun. Hemen orada bir fotoğrafınızı çekiyorlar anlık olarak ve totalde kişi başı 1 euro olacak şekilde baskısını veriyorlar. Bence buraya kadar gelmişken buraya ait bir anı bu şekilde gayet güzel duruyor. Siz de gelirseniz bu tarz gazete albümü fotoğraflarınız olabilir. Deneyebilirsiniz.
Evet, şimdi de Brüksel'in o meşhur meydanına geldik. Burası Grand Palace olarak geçiyor. Ve geniş bir meydan. Hemen arkamızda eski belediye binası var. Önümüzde şehir müzesi var. Ve sol tarafımızda, yine sağ tarafımızda da buraya özgü eski binalar var. Altlarında kafeler var. Buraya geldiğinizde zaten bu meydanı es geçemezsiniz. Bütün sokaklar buraya çıkıyor diyebilirim. İçlerine girilmiyor. Böyle alt geçitler var. Sokaklar arasında bağlanabiliyor. İsterseniz müzeye girebilirsiniz. Biz girmeyeceğiz. Bugün biraz böyle şehri keşfetmek ve sokaklarını gezmek, biraz da lezzet turu yapmak istiyoruz. Buradan söyleyebileceklerimiz bu kadar.
Akşam oldu ama biz anca bu heykelin başına gelebildik. İşeyen çocuk heykelinin önündeyiz. Burası öğlen geldiğimizde kapalıydı. Böyle bir tören gibi bir şey yapılıyordu. Ne olduğunu bilmiyoruz ama buranın önemli ulusal günlerinden bir tanesi sanırım. Çünkü bu heykelin üstünde şu anda bir adet kıyafet var. Ve bu kıyafet genelde burada böyle özel günler olduğu zaman giydiriliyormuş. Şu anda da işeyen çocuk heykelinin üzerinde kıyafetle bunu görebiliyoruz.
Evet, başladığımız yere geri döndük. Tekrardan buradan tren bekliyoruz Gent'e, otelimize dönebilmek için. Birazcık yolculuğumuzdan bahsetmek istedik aslında, nasıl geldik buraya diye. Gent tren istasyonundan Brüksel'e gidiş dönüş bilet aldık. Totalde kişi başı 12 euro verdik gidiş dönüş olacak şekilde bilete. Ve
Gidiş dönüş olunca da bu arada ekstra bir detay, aynı gün olması lazım. Yani round trip olarak geçiyor.
evet, onu bilet aldığınız zaman seçiyorsunuz işte single trip, round trip, return ticket gibi. Bu şekilde seçerekten biletinizi temin edebilir ve günübirlik şehirler arasında aslında Brüksel'de gezme imkanınız olmuş oluyor.
Selamlar.
Selamlar.
Brugge'a geldik sabah Gent'ten yarım saat süren bir trenle buraya geldik. Ve indiğimiz yerden beri yürüyoruz Brugge'ün kent merkezine.
Evet. Yaklaşık 1 kilometre yürümeniz gerekiyor veya otobüsler, trenler, tren yok. Otobüsler ya da shuttle'lar da var. Ama biz yürümeyi tercih ettik. Biraz daha sokaklarını da görelim, gezelim istedik.
Aslında videonun içerisinde de göstereceğiz. Bu rahibelerin olduğu UNESCO tarafından korunan, 1998'den beri korunan bir bölgenin içinden geçerek buralara gelmiş olduk. Bence eğer ki böyle bir yolculuk yapacaksanız trenden indikten sonra önce o bölgeye girip sonrasında şehrin içine doğru girmeniz daha iyi olabilir. Çünkü oranın da bence çok farklı bir havası var. Korunmuş bir bölge ve içeri doğru girildikçe de hani turistik bölgeler karşınıza çıkmaya başlıyor. Ondan dolayı biz o şekilde tercih ettik ve gayet güzel zaman geçirmiş olduk.
Evet, şimdi Brugge'da gezimize devam edeceğiz. Çeşitli noktalarına, özellikle görülmesi gereken noktalara doğru ilerleyeceğiz. Bakalım, Brugge gezimiz başlıyor.
Evet, selamlar. Şimdi biz bir tane waffle aldık. Bu waffle'ı Gofre diye bir mağazadan aldık. Belçika'ya geldiğinizde böyle arattığınızda işte en yüksek puanlı ve en çok önerilenlerden biri bu marka. Böyle stick şeklinde oluyor bu şekilde. Sonrasında üzerine 3 tane çikolata çeşidinden birini seçiyorsunuz. Beyaz, sütlü ve dark olmak üzere, bitter olmak üzere. Sonrasında ekstralarından bir tanesini seçiyorsunuz. Biz bonibon seçtik. Şimdi bir deneyelim. Çikolatası çok güzel. Aşırı güzel. Bayıldım.
St. John Hastanesi'ne geldik. St. John Hospital olarak geçiyor konum. Burası Avrupa'nın en eski hastanelerinden bir tanesi. Tarihi 12. yüzyıla kadar dayanıyor. Yani Orta Çağ Avrupa'sından günümüze kadar gelebilmiş ve sağlam bir şekilde kalmış hastanelerden bir tanesi. Hatta birisi diyebilirim çünkü tek hastane olarak yer alıyor.
İçeride burası aslında bir müze alanı. Oldukça da büyük, geniş bir arazisi var. Burası aynı zamanda çocuklar için de kullanılmış. Yani çocuk hastanesi olarak da kullanılmış. Burada içeride müze kısmında girişi 3 euro. 3 euroya içeri girebilirsiniz. İçeride böyle hastane kayıtları, işte tıbbi kullanılan cihazlar vesaire yer alıyormuş. Biz gezimize farklı rotalarla devam edeceğimiz için şu anda içeriye girmiyoruz ve rotamıza devam ediyoruz. Azmettik, biraz yürüdük, biraz değil bayağı yürüdük. Sonunda Brugge'un meydanına geldik. Burası Marketplace olarak geçiyor.
Marketplace.
Arkamızda da ünlü renkli evlerin olduğu binaları görüyorsunuz. Burası ayrıca yine arka tarafta şu şekilde gösterebiliriz. Bir müze, yine farklı heykeller, bir toplanma alanı aslında burası. Çeşitli festivallere de ev sahipliği yapıyormuş. Eğer ki at arabalarıyla gezmek isterseniz de burada araba kiralayabiliyorsunuz.
Evet, yani çevresinde çeşitli mağazalar var. Kafe barlar var. Kanalların etrafında da yine barlar ve kafeler var. Geldiğiniz zaman bence burada çok zevkli zamanlar geçirebilirsiniz. Biz burayı beğendik. Gayet şirin ve tatlı bir kent.
Aynen, uğranması gereken güzel noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Evet, meydandaki bir patatesçide, Friterie adındaki bir patatesçide oturduk. Orta boy bir patates söyledik. Yanında da bir bira söyledik. Toplamda 14 euro tuttu. Patateslerin tadı güzel. Ama Brüksel'de yediğimiz daha güzeldi. Şöyle orta boyun boyutu şu şekilde. Ya iki kişi yiyebilirsiniz rahat rahat. Biz patateslerin tadına bakmaya devam ederken siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi de meydanın hemen arkasında böyle başka bir meydan var diye söyleyebilirim. Asıl meydan hemen arkasında. Ve şu an İsa'nın kanının bulunduğu bir bazilika var burada. Kutsal sayılıyor. İlk girişte bazilikanın ana ibadet yeri aslında hemen böyle sol tarafta. İsa'nın kanının bulunduğu bir hazne yapmışlar. Onu görmek istiyorsanız merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz. Herhangi bir ücret alınmıyor. Sırasıyla herkes o kapsülü görebiliyor. Böyle insanı etkileyen bir şey tabii ki. Ziyaret etmek isterseniz siz de bu ana meydanın arkasındaki küçük meydanda burayı ziyaret edebilirsiniz.
Belçika Waffle'ının en ünlü olduğu noktalardan bir tanesine Chez Albert'e geldik. Burada gerçekten çikolatanın şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama yarısı bitmiş durumda zaten. Ya biz dayanamadık, videodan önce yedik. Fiyatı 4,5 euro bunun. Üstünde dark chocolate var. Tadı da güzel. Denemelisiniz bence. Bu videoda belki şu anda kaçıncı waffle videosu bilmiyorum ama yani Belçika'da da anlatabilecek bir şey yok. Patates ya da waffle'la günümüzü geçiriyoruz.
Belçika turumuzu, seyahatimizi bitiriyoruz.
Belçika güzel bir ülkeymiş. Gezip görülmek için vakit ayırmaya değer bir ülke. Yaklaşık 2 veya 3 gününüzü ayırsanız genel en azından turistik yerleri gezmek için yeterli bir süre bizce.
Aynen. Eğer ki daha fazla müze gezip görmek istiyorsanız, Belçika'nın tarihiyle daha fazla ilgileniyorsanız bence ekstradan bizimkinin üstüne bir gün daha eklenebilir. Biz 2 günde Brüksel'i, Gent'i ve Brugge'u gördük. Dediğim gibi eğer ki biraz daha fazla ilginizi çekiyorsa ya da ilgilenmek istiyorsanız 3 günde tamamlanabilir bir ülke gibi gözüküyor. Biz açıkçası sevdik. Ben özellikle Gent'i çok sevdim. Çünkü daha sessiz, sakin ve yaşamaya değer bir şehir. Sanırım onu özlediğim için benim daha çok hoşuma gitti. Ve görülmesi gereken gerçekten güzel bir yer. Hani underrated olarak belki değerlendirilebilir Brugge'un yanında. Ama ben en çok burayı beğendim. Sen?
Evet, ben de burada en çok gördüğüm bisiklet olduğu için ve bisikleti sevdiğim için bisikletin şehri Gent diyebilirim. Tabii ki de Belçika'da da pek çok şehrinde bisiklet yaygın olarak kullanılıyor ulaşım aracı olarak. Ama burası biraz daha hem sakin olması hem de daha böyle turistik bölgeye yakın olması. Yani daha bir şehir havasından ziyade biraz daha turistik bir bölge. Bir orta çağ şehrinde geziyormuşuz gibi hissettim ben. Bu şekilde bir sonraki durağımız Hollanda olacak. Eğer o videoyu da merak ediyorsanız ve tabii ki de bu videoyu izlediyseniz hem bir destek için kanala abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de esirgemeyin.
Bizi izlemeye devam edin.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.